Bir mektup okuyacağız bu dersimizde. Evet, mektup Mehmet Akif'ten Ahmet Bey dediği kızı Suat Hanımefendi'nin eşi olan Ahmet Bey'e yazmış olduğu bir mektup. Evet, Akif'ten damadı Ahmet Bey'e yazmış olduğu bir mektubu Akif'in el hattından okuyacağız. Evet, Allah milli şairimizden ebeden razı olsun. Hu ya da hüve diye okuyoruz. Evladım Ahmet Bey. Evet. Arkadaşlar, bu mektubu internette Latincesinin bir kısmı paylaşılmış vardı. Osmanlıca metni bir arkadaşımız bana ulaştırdı. Kendisine teşekkür ediyorum. Devamı da var. iki sayfalık. Şimdi bunu okumaya çalışacağız. Evet. Evladım Ahmet Bey, mektubunuzu aldım. Sıhhatiniz yolunda imiş ki, evet, hayatta olanlar için bunun kadar büyük bir nimet yoktur. Binaen aleyh karşılığı şükür etmeliyiz. Binaenaleyh karşılıklı şükür etmeliyiz. Evet, hızlı okuyalım baştan. Evladım Ahmet Bey, mektubunuzu aldım. Sıhhatiniz yolunda imiş ki hayatta olanlar için bunun kadar büyük bir nimet yoktur. Binaenaleyh karşılıklı şükür etmeliyiz. Şarka azimet için, yani doğuya gitmek için hazırlanmak emrini almışsınız. Rabbim hayrı eylesin. Rabbim hayrı eylesin, yani hayır eylesin manasında. Hamdolsun gençsiniz, dinçsiniz, yurdun her tarafını, önemli, yurdun her tarafını dolaşmalı, her tarafına hizmet etmelisiniz. Vatan bir küldür, tecezzi kabul etmez. Vatan bir küldür, vatan bir bütündür. Ayrılık, tecezzi dediği parçalanma, ayrılık kabul etmez. Şarkı, garbı, şimali, cenubu, doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi diyor. Kamilen nazarımızda, bütünüyle diyor, nazarımızda bir olmalıdır. Evet, baştan buraya kadar okuyalım bir de arkadaşlar. Şarkı azimetiniz için hazırlanmak emrini almışsınız. Rabbim hayırlı, düzeltelim arkadaşlar. Yukarıda demin hayır yanlış okudum. Şimdi fark ettim. Rabbim hayırlı eylesin. Hamdolsun gençsiniz, dinçsiniz, yurdun her tarafını dolaşmalı, her tarafına hizmet etmelisiniz. Vatan bir küldür, tecezzi kabul etmez. Şarkı, garbı, şimali, cenubu kamilen nazarımızda Bir olmalıdır diyor Akif damadı Ahmet Bey'e. Kaldıralım ve mektubun diğer kısmını okumaya devam edelim. Uzak, yakın, soğuk, sıcak dememeli. Elimizden geldiği kadar, hatta bunun bir, hatta bunun fevkinde olarak fedakarane çalışmalıyız. Başka türlü ne yaşamak, memleketi yaşatmak imkanı yoktur. Başka türlü, başka türlü ne yaşamak, ne memleketi yaşatmak imkanı yoktur. Allah mübarek yurdumuzu sizin gibi fedakar ve fedakar evlatlarına da evlatlarına da sizin gibi fedakar, vefakar evladını da evladını da mübarek yurdumuza bağışlasın. Amin. Evet, yukarıdan bir daha alalım. Şurada bir kelimeyi zaten yanlış okudum, fark ettim. Düzeltilelim. Ekini daha doğrusu. Uzak yakın, uzak yakın, soğuk sıcak dememeli. Evet, elimizden geldiği kadar, hatta bunun fevkinde olarak fedakarane çalışmalıyız. Başka türlü ne yaşamak ne memleketi yaşatmak imkanı yoktur. Allah mübarek yurdumuzu sizin gibi fedakar, vefakar evladına, evet şu ek yok, e, virgül orası, vefakar evladına, sizin gibi fedakar, vefakar evladını da, şurası da mübarek yurdumuza bağışlasın. Amin. Evet arkadaşlar, mektubumuzun ilk sayfasını bitirdik. Mehmet Akif'ten damadı Ahmet Bey'e mektubun ilk sayfası, bir de arka yüzünü okuyacağız. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arşiv okumalarında şimdi ikinci sayfaya geçiyoruz. Evet, mektubun ikinci sayfası bu. Deminki dikeydi, bu yatay yazılmış. Arkadaşlar hemen devam edelim. Suat'la Ferda'yı da beraber getirecek misiniz? Getirecek misiniz? Göt-, özür dilerim, götürecek misiniz? Suat dedi eşi, yani Ahmet Bey'in eşi, yani Akif'in kızı oluyor. Ferda da torunu oluyor. Hatta Ferda Hanım, Ferda Hanım diye Akif'in bilinen bir şiiri var torununa, torununa yazdığı arkadaşlar. Suat'la Ferda'yı da beraber götürecek misiniz? Şarka tayini çıkmıştı Ahmet Bey'in. Onu soruyor. Evvelce böyle bir hareket vukuunda onları bu tarafa göndermek, bu tarafa göndermek tasavvurunuz, e, tasavvurunuz var, vardır. Evet. Evet, ne diyor? Evvelce böyle bir hareket vukuunda onları bu tarafa göndermek tasavvurunuz, büyütelim. Tam göremiyorum. Vardı. Evet, vardı yazıyor.
Tasavvurunuz, tasavvurunuz vardı. İsterseniz yine o tasavvurda sebat edin. Evet. İsterseniz o tasavvurda sebat edin. Daha önce demek görüşmüşler, konuşmuşlar. Buraya gelmek arzunuz, niyetiniz vardı. O düşüncede devam edin diyor. Yani onları yanlarında görmek istiyor. Ziyaretine gelmelerini bekliyor. Tabii bir büyük babanın, dedenin isteyeceği şeylerden bir tanesi. Devam edelim. Gider gelir. Allah, şurada bir eksik oldu. Karalanmış. Şu yok arkadaşlar. Eki karalanmış. Devamı var mı diye düşündüm. Yokmuş. Evet. Gider gelir. Demek ki yukarıdakinin devamı idi arkadaşlar. Şurası nokta katmış. E, sebat ediniz diyordu tasavvurunuzda. Gider gelir. Validesi de validesi de aslında burada arkadaşlar e, validesi dedi Ferda'nın validesi, yani torununun validesi Suat Hanım kızını söylüyor. Burası karalanmış. Onunla ilgili mi onu düşünüyorum bu arada. Evet, validesi de Hilvan'ın, yani Hilvan Urfa'da bir yer arkadaşlar, bir ilçe. Havasından, validesi de Hilvan'ın havasından bir müddet için istifade eder. Eder. Geçen, kaldıralım. Evet, geçen yaz az vakitte çok müstefit olmuştu. Çok istifade etmişti, yaralanmıştı, yararlanmıştı diyor. Ma mafi yine siz bilirsiniz. Bununla beraber ma mafi yine siz bilirsiniz. Mahalli azimetiniz taayyün ettikten, yani gidişiniz belirlendikten, belli olduktan sonra ikiniz düşünün, düşünür, taşınır, kararınızı verirsiniz. Olmaz mı evladım? Milas'ta henüz sıcaklar başlamamış. Evet, Milas'ta sıcaklar henüz başlamamış. Mısır'da geç başladı. Mısır'da geç başladı. Belki burada arkadaşlar, belki üç beş gün küçültelim. Belki üç beş gün adam akıllı sıcaklar gördük. Belki şurada da benim de noktası yok yani, nasıl yazılmış. Belki üç beş gün adam akıllı sıcaklar gördük. Valideniz hamdolsun iyidir. Akif kendi eşi için söylüyor. Valideniz hamdolsun iyidir. Kardeşiniz keza, ben de Allah'a şükür sıhhatteyim. Sıhhatteyim. Valideniz gözlerinizi, kardeşleriniz ellerinizi öpüyor. Ferda kadının da, Ferda kadının da Cümlemiz gözlerini öperiz. Evet, Ferda kadının da torunun için söylüyor. Cümlemiz gözlerini öperiz. Sıyaneti hüdaya emanet olunuz evladım Ahmet Bey. Fi, şu çizgi fi, on bir Haziran bin dokuz yüz otuz iki pederiniz. Evet, pederiniz Mehmet Akif. Arkadaşlar ders biraz uzadı ama şu sayfayı da şöyle bir hızlı bir okumak istiyorum. Mehmet Akif gibi bir zatın mektubunu bulunca, görünce okumamak olmaz. Şiir gibi yazmış zaten maşallah. Allah razı olsun tekrar. Suat'la Ferda'yı da beraber götürecek misiniz? Evvelce böyle bir hareket vukuunda onları bu tarafa göndermek tasviriniz, tasavvurunuzda vardı. İsterseniz yine o tasavvurda sebat edin. Gider gelir. Validesi de Hilvan'ın havasından bir müddet için istifade eder. Geçen yaz az vakitte çok müstefit olmuştu. Mamafi yine siz bilirsiniz. Mahalle azimetini taayyün ettikten sonra ikiniz düşünür, taşınır, kararınızı verirsiniz. Olmaz mı evladım? Milas'ta henüz sıcaklar başlamamış. Mısır'da geç başladı. Belki üç beş gün adam akıllı sıcaklar gördük. Valideniz hamdolsun iyidir. Kardeşleriniz keza. Ben de Allah'a şükür sıhhatteyim. Valideniz gözlerinizden, kardeşleriniz ellerinizden öpüyor. Ferda kadının da cümlemiz gözlerini öperiz. Sıyaneti hüdaya emanet olunuz. Evladım Ahmet Bey. Fi on bir Haziran bin dokuz yüz otuz iki pederiniz Mehmet Akif. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca belge okumalarında yine bir dersin daha sonuna geldik. İnşallah istifade etmişsinizdir. Ben teşekkür ediyorum. Başka bir derste Cenab-ı Hak nasip ederse yine görüşürüz. Esselamu Aleyküm.